Ey elçi, ehli kitaptan, Medineli Yahudilerden bazıları senin onlara gökten ilahi bir kitap indirmeni istiyorlar. Geçmişte onlar Musa'dan bundan daha ileri bir şeyi de istediler. Onlar Musa'ya, "Allah'ı bize açıkça göster." dediler. Ama bu haksızlıkları yüzünden yıldırım gibi aniden gelen bir cezaya uğradılar. Başka bir vakit ise onlar kendilerine apaçık kanıtlar gelmesine rağmen buzağı heykelini, putunu edindiler. Sonra biz onların tövbelerini kabul ettik ve onları cezalandırmayıp affettik ve Musa'ya apaçık bir kanıt verdik. Başka bir vakitte onlardan yeminle söz alıp dağı onların üstüne kaldırdık. Başka bir vakitte onlara, gireceğiniz şu beldenin kapısından Allah'a secde ederek alçak gönüllü bir şekilde girin, dedik. Ama onlar bu emre uymadılar. Başka bir vakitte, cumartesi günü yasağını çiğnemeyin, deyip onlardan ağır bir yeminle söz aldık. Ama onlar bu sözlerini de tutmadılar. Onlar sözlerini tutmamaları, Allah'ın bildirdiği gerçekleri ısrarla inkar etmeleri, peygamberleri haksızca öldürmeleri ve alay ederek kalplerimiz İslam'a kapalıdır demeleri yüzünden cehennem cezasını hak etmiştir. Doğrusu Allah onların kalplerini İslam'ı ısrarla inkar etmeleri yüzünden damgalamıştır. Artık onlar çok az inanırlar. Biz onları, İslam'ı ısrarla inkar etmeleri, Meryem'e büyük bir iftira atmaları ve yalan söyleyip biz Allah'ın elçisini yani Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demeleri yüzünden cehennem cezasına uğratacağız. Hayır, onlar İsa'yı öldüremedi ve çarmıha asamadılar. Ama çarmıha asılan birini ona benzettiler. Bu konuda ayrılığa düşenlerin şüpheleri vardır ve hiçbirinin elinde kesin bir bilgi yoktur. Bu yüzden onlar ancak kendi zanlarına, boş iddialarına uyarlar. Hayır, onlar İsa'yı öldüremediler. Ama Allah onu, eceli, ölüm vakti geldiğinde canını alıp huzuruna yükseltti. Şüphesiz ki Allah her zaman en üstündür ve en doğru kararı verendir. Doğrusu ehli kitaptan, Yahudilerden ve Hristiyanlardan samimi olanlar ölmeden önce bu ilahi kitaba, Kur'an'a inanırlar. Kıyamet günü bu ilahi kitap, Kur'an da onlara, İslam'a inandıklarına şahitlik edecektir.
Herkes şunu iyi bilsin ki biz Yahudilere önceden helal olan temiz, sağlıklı yiyeceklerden bazılarını haksızlıkta, zulümde ısrar etmeleri, birçok kimseyi Allah'ın dosdoğru yolundan, İslam'dan, doğruluktan alıkoymaları, onlara da yasaklanmış olmasına rağmen tefecilik yapmaları, faizden kazanç sağlamaları ve diğer insanların yani Yahudi olmayanların servetlerini haksızca yemeleri yüzünden haram kıldık. Doğrusu biz, ehli kitaptan İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlere ahirette şiddetli cezalar hazırladık. Ama ey elçi, ehli kitaptan, Yahudilerden ve Hristiyanlardan gerçek bilgiyi esas alan ve İslam'a inanan kimseler sana indirilen bu ilahi kitaba, Kur'an'a ve senden önce indirilen tüm ilahi kitapların asıllarına inanırlar. Onlar namazı düzenli kılmakla beraber İslam için zekat verirler. Çünkü onlar Allah'a ve ahiret gününe, ahiretteki hesaba inanırlar. Biz işte onlara, İslam'a inananlara, ahirette büyük bir ödül olan cenneti vereceğiz. Ey elçi, herkes şunu iyi bilsin ki biz hem sana hem de Nuh'a ve sonrasında gelen tüm peygamberlere aynı dini, yani İslam'ı vahiy ettik, bildirdik. Biz İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, onların soylarından gelen elçilere, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da aynı dini, yani İslam'ı vahiy ettik, bildirdik. Davud'a da Zebur'u verdik. Biz, daha önce sana hikayesini anlattığımız ve anlatmadığımız tüm elçilerimize aynı dini, yani İslam'ı vahiy ettik, bildirdik. Ayrıca Allah Musa ile konuşmuştur. Allah, insanlara müjdeci ve uyarıcı olarak elçiler göndermiştir. Böylece o elçilerden sonra İslam'ı ısrarla inkar eden insanların Allah'a karşı hiçbir bahanesi kalmamıştır. Şüphesiz ki Allah her zaman en üstündür ve en doğru kararı verendir. Ey elçi! Bazıları inkar etseler de bizzat Allah sana indirdiği bu ilahi kitabı, Kur'an'ı kendi ilahi bilgisiyle indirdiğine şahitlik eder. Melekler de Allah ile beraber bu gerçeğe şahitlik ederler. Şüphesiz ki Allah her şeye şahit olarak yeter. Doğrusu İslam'ı ısrarla inkar eden ve Allah'ın dosdoğru yolundan, İslam'dan, doğruluktan alıkoyan kimseler derin bir sapkınlığa düşmüştür. Doğrusu Allah, İslam'ı inkar eden ve haksızlıkta, zulümde ısrar eden zalimleri bağışlamayacaktır ve onları dosdoğru yola, İslam'a, doğruluğa yöneltmeyecektir.
Allah onları sonsuza kadar kalmak üzere cehenneme sokacaktır. Şüphesiz ki bu Allah için çok kolaydır. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki bu elçi size Rabbinizin gönderdiği gerçekleri getirmiştir. Öyleyse İslam'a inanın. Eğer İslam'a inanırsanız bu sizin için daha iyi olur. Ey insanlar! Eğer gerçekleri, İslam'ı, doğruluğu inkar ederseniz, ahirette zarara uğrayıp kaybedersiniz. Şunu iyi bilin ki Allah göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibidir. Şüphesiz ki Allah her zaman her şeyi en iyi bilendir ve en doğru kararı verendir. Ey ehli kitap, ey Yahudiler ve Hristiyanlar! Sakın gerçek dininiz olan İslam hakkında kötü davranmayın ve Allah hakkında ancak gerçeği konuşun. Doğrusu Meryem oğlu İsa Mesih bir ilah değil, Allah'ın elçisidir, Allah'ın Meryem'e gönderdiği bir ol sözüdür ve ondan gelen bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve bu elçi de dahil onun tüm elçilerine inanın. Sakın Allah'a üçtür demeyin. Bu yanlıştan vazgeçin. İslam'a inanmanız sizin için daha iyi olur. Allah tek ilahtır. Doğrusu Allah tüm eksiklerden uzaktır, yücedir. Ona çocuk sahibi olmak asla yakıştırılamaz. Şunu iyi bilin ki Allah göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibidir. Şüphesiz ki Allah size savunucu olarak yeter. Doğrusu Meryem oğlu İsa, Mesih de Allah'ın huzuruna yaklaşma izni olan melekler de ona birer kul olmaktan asla geri durmazlar. Ama herkes şunu iyi bilsin ki Allah ona kulluktan, ibadetten geri durup büyüklük taslayanların hepsini ahirette huzurunda toplayıp tüm yaptıklarından hesaba çekecektir. Sonra Allah İslam'a inanıp düzeltici, iyi işler yapan kimselere ödüllerini eksiksizce verecek ve onlara verdiği nimetleri lütfundan artıracaktır. Ona kulluktan, ibadetten geri durup büyüklük taslayanları ise şiddetle cezalandıracaktır. Sonuçta onlar Allah'tan başka hiçbir dost veya yardımcı bulamayacaktır. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki size Rabbinizden bir kanıt gelmiştir. Doğrusu biz size apaçık bir ışık olan bu ilahi kitabı Kur'an'ı indirdik. Böylece Allah ona inanıp bağlananları rahmetine ve lütfuna sokacak ve onları dosdoğru yola, İslam'a, doğruluğa yöneltecektir.
Ey elçi, senden miras hakkında fetva isteyen kimselere de ki, Allah size kelalenin mirası hakkında şu fetvayı veriyor. Eğer kelale olarak, yani eşi, çocuğu ve babası, dedesi olmadan ölen bir kimsenin çocuğu yok ama sadece bir kız kardeşi varsa mirasın yarısı onun olur. Eğer ölenin sadece bir erkek kardeşi varsa mirasın tamamı onun olur. Eğer ölenin sadece iki veya daha fazla kız kardeşi varsa mirasın üçte ikisi onların olur. Eğer ölenin erkek ve kız kardeşleri varsa erkek kardeşe kız kardeşin payının iki katı verilir. Allah bunları size yanılmamanız için açıklıyor. Şüphesiz ki Allah her şeyi en iyi bilendir.